Şeye gideyim, Cumhurbaşkanı'nın ödüllendirdiği isimlere gideyim. Ya işte bak, yani sistem nasıl delik deşik. Ya bu halimizle mi alsın bizi Avrupa? Hak etmiyoruz. Alma bizi Avrupa. Yük oluruz sana. Alma bizi. Buradan açık açık da söylüyoruz. Zaten çoğu insan da herhalde alınmayacağını biliyor. Erdoğan da bilinmiyor alınmayacağını bu haliyle. O sadece kendine bir tartışabilecek, tartıştırılabilecek bir argüman arıyor. O da yani düşmanlaştırma da diyebiliriz buna. O da Avrupa Birliği şu anda. Şimdi geldik, Cumhurbaşkanı ödüller verdi. Kültür ve sanat büyük ödülleri. Her yıl veriliyor bu ödüller. Burada bu haber benim dikkatimi çekti. Belki sizin de dikkatinizi çekmiş olabilir. İki isimden bir tanesi mimarlık ödülü Sinan Genim diye birisi. Sinan Genim hatta Galata Kulesi restorasyonunda Kültür Bakanlığı'nın kurul üyesi, danışma kurul üyesiymiş kendisi. Şimdi Galata Kulesi İstanbul'da biliyorsunuz. Bu şeyin aşağısına inerken ne deniyor oraya semt olarak? İşte İstiklal'in altı, tren var orada. Trenin işte o hay bir de füniküler mi diyorlar? Füniküler o. Yani füniküler onun aşağısında işte oralarda Galata Kulesi var. Tarihi bir mekandan bahsediyoruz tabii ki. İstanbul'un simgelerinden biri. Şimdi burası tadilattan geçirilirken işçiler çalışıyor. Hilti var ellerinde. Hilti var ya diye böyle kaza. Bu hiltiler biraz zarar vermiş şeye, <laughs> Galata Kulesi'ne. Bu mimar olan kişi de ödül alan, Cumhurbaşkanı'nın elinden ödül alan mimar Sinan Genim de şu açıklamayı yapmış. Çok büyük bir hasar değil, biraz fazla ileri gitmiş arkadaşlar diye. <laughs> Bu hoca da bunu kötü niyetli etmemiştir de bilmiyorum artık yani. Çok büyük bir hasar yok. Arkadaşlar biraz ileri gitmiş. Tarihe yani. <laughs> Bu yapılan tarihi mekana yapılan bir saygısızlık. Bunun hesabını yapmıyor musunuz? 3 milim, 5 milim, 5 santim. Başında bunun mimarlar yok mu? Kontroller yok mu? Ya Galata Kulesi yıkılsa tarihi yıkmış olacağız. Tarihe geçeceğiz yani. Her neyse. Şimdi bu hocamız ödül aldı. Sinan Genim hocamız. Şimdi bu bir dikkatimi çekti. Bu cümlesiyle dikkatimi çekti ama değerli bir hocadır diye düşünüyorum. Diğeri de bilim ödülü. Bilim ödülü ilahiyatçı Profesör Doktor Süleyman Uludağ'a verildi. Diyeceksiniz ki kim bu Süleyman Uludağ? Ben sizin için bir araştırdım. Kendisi Uludağ Üniversitesi'nde, evet bu beyefendi bilim ödülü. Bu beyefendi Uludağ Üniversitesi'nden emekli olmuş ilahiyatçı. Önemli bir, o cenahta önemli bir ilahiyatçı olarak tanınan bir kişi. Adamın sözleri arasında, bu hocamızın sözleri arasında şey var. Evlatlığınla evlenebilirsin.
Yanlış duymadınız. Evlat, hani annesi, ailesi, çocuğu olmayanlar vardır ya. İşte çocuğu olmayan aileler kimisi mesela evlatlık edinir. Kız çocuğu veya erkek çocuğu, onun geleceğini hazırlar, ona iyi hayat bir sunmak için, çocukluk özlemini gidermek için çok doğal bir şeydir, bu güzel bir şeydir. O da şöyle bir, hocanın şöyle bir görüşü var. O da tabii herhalde artık dini bilgisine dayandırıyor bunu. İslamiyet'te evlatlık yoktur. 18-20 yaşına geldiğinde evlenilebilir. Yani siz çocuk alabilirsiniz diyor. Bir aile olarak <clears throat> kız çocuğu, özür dilerim, veya erkek çocuğu, onu büyütebilirsiniz. <clears throat> Onu diyor büyütebilirsiniz diyor. Ve diyor İslamiyet'te diyor evlatlık diye diyor bir şey yoktur, kavram yoktur diyor. Siz onunla diyor evlenebilirsiniz. Hoca ahlaken bu mümkün müdür? Evet, bir tarafta Kur'an. Evet, hadisler de olabilir, bilmiyorum. Sizin kadar tabii ki bilgi sahibi değilim. Ama bir de ahlaki değerler var. Günümüzde bunu yorumlayamaz mıyız acaba? Yani İslamiyet'i günümüze göre yorumlayamaz mıyız? Şimdi çocuğu alacaksınız. Çocuk size 18 yıl boyunca ne diyecek? Baba mı dedirtmeyeceksiniz çocuğa? Veya anne mi dedirtmeyeceksiniz? Veya çocuk size abi olarak mı hitap edecek? Çocuk size bir şekilde hitap edecek. Ve çocuk size baba dediği veya anne dediği anda siz ne anne o erkekle evlenebilir ne baba o çocukla. Çünkü babanın ve annenin ne olduğunu çocuk büyüdükçe, yani 0 yaşında bilmiyor ama 3 yaşına geldiğinde, 5 yaşına geldiğinde, 6 yaşına, 10 yaşına geldiğinde babanın ne demek olduğunu, anne kelimesinin anlamının ne demek olduğunu, abi kelimesinin anlamının, abla kelimesinin anlamının ne demek olduğunu veya isim olarak mı hitap ettireceksiniz? O da olmaz. Nasıl olacak hocam bu? Baba dediği bir insana çocuk nasıl evlendirilebilir o kişiyle? Yani 18 yaşına kadar baba diyor, ondan sonra sevgilim mi diyecek yani, kocam mı diyecek? Veya işte anne 18 yaşına kadar anne diyecek, ondan sonra bu benim eşim mi diyecek? Ya bu nasıl olabilir ya? Hocam bunu nasıl diyebilirsiniz ya? Bu nasıl bir bakış açısıdır ya? Yani bakın, profesör olabilirsiniz. Çok iyi bir ilahiyatçı olabilirsiniz. Hiçbir şekilde sözüm yok. Ama ahlaken bunu nasıl kabul ettirebilirsiniz topluma? Olabilir mi bu? Ve bu kişi de Süleyman Uludağ adındaki bu kişi de Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat ve Bilim Ödülleri'nin bilim ödülünü aldı. Böyle bir <laughs> bilim insanı böyle bir ödül aldı. Yani bakıyorsunuz şöyle bir kesimden, yani bilim ödülü alabilecek gerek işte ilahiyatın dışında ekonomide, araştırmalarda, tıpta, eczacılıkta, teknolojide çok insan var Türkiye'de. Onlara da ödül verilebilirdi ama verilmedi. Mesela acaba ekonomist neydi? İzmirli, meşhur. Neydi? Özgür Demirtaş. Özgür Demirtaş'a acaba bir ekonomi ödülü verilebilir miydi? Veya bir ne bileyim bilim ödülü verilebilir miydi? Yaptığı araştırmalardan dolayı veya sadece o değil, tıp alanında da güzel.
Ne demiş? Ne demiş bakayım? Evet, bakayım, bir bakayım. Erdoğan şöyle bir şey de söylemiş dedi. Kültür sanat üretimi arzu ettiğimiz seviyede değil, sebeplerini çok iyi düşünmek zorundayız. Siz iyi düşünün. <laughs> Bence sebeplerini siz iyi düşünün. Çünkü insanlara yasak ediyoruz. Ya kültür sanat, insanlar, Sayın Cumhurbaşkanım, insanlar parodi yapamaz oldu ya. Skeç yapamaz oldular korkulardan. Müzikal yapamaz oldular korkulardan. Yani o eski Levent Kırca, Metin Akpınar, Zeki Alasya kültürü kayboldu ülkede. Olacak o kadar. Onlar kayboldu ülkede. Kaybettiniz, kaybettirdiniz bunları. Ondan sonra da çıkıp ülkede eleştiri kültürünü yok ettiniz ya. Karikatür dergileri kapanıyor ya. Karikatüre tahammülünüz yok, yapamıyorsunuz. İşte ondan sonra da çıkıp kültür ve sanat arzu ettiğimiz seviyede değil. Kültür ve sanat sadece hay huy kılıç, işte Selçuklu Osmanlı tarihi, işte nasıl fethettik, nasıl geldik, at sırtında koşturduk, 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 Orta Asyalardan Anadolu'ya geldik. Değil ki hocam. Değil Sayın Cumhurbaşkanı. Kültür sanat bu değil. Kültür sanat her şeyiyle aslında. Geçmişiyle, bugünüyle ve yarınıyla. Siz sadece şu anda geçmişle ilgileniyorsunuz. Ve geçmişle ilgilenirken de hep dini ögeleri öne çıkartıyorsunuz. Sanat bambaşka, kültür bambaşka. Onun için de tabii ki bambaşka bir zihniyete sahip olmak gerekiyor. Bu zihniyetinizde ancak bu kadar kültür ve sanat ortaya çıkar. İşte bilim ödülünde Profesör Doktor Süleyman Uludağ gibi bir insan olur. Budur diye noktayı koyalım burada. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Bilim ve kültür için gerekli adımları atamıyoruz. Biraz düşünmeliyiz demiş Cumhurbaşkanı. Siyasetçiler parodi yapıyorlar ya demiş. Evet, parodi bu.